Değerli arkadaşlar, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Kitabımıza buradan kaldık. Şuradan bir önceki videoda en son buradaydık. I took the paper and read this. Yani ben gazeteyi aldım hemen, yani bunu okudum. Yani bu haberi okudum anlamında. İşte Denver, June 12th, yani işte Haziran'ın 12'si arkadaşlar. 12. günü Denver'da arkadaşlar. Böyle bu şekilde bir haber başlığı var. Bunu mesela çevirmeye çalışayım. Elwin C. Belford, an important lawyer in the town. Yani kasabada önemli, yani önemli bir avukat. Lawyer avukat demek arkadaşlar. An important lawyer in the town. Yani kasabadaki önemli bir avukat olan Elwin C. Belford left home 3 days ago. Yani 3 gün önce evi terk etti. And has not come back ve henüz geri dönmedi. Yani henüz geri dönmedi. Just before he left, yani ayrılmadan önce, he took out of a lot of money from his bank. Yani bankasından, evet, yani bankadan epey bir para çekmişti. Nobody has seen him since that day. Yani o günden sonra, o günden beri kimse onu görmemişti. He is a quiet man who enjoys his work. Yani kendisi işiyle oldukça, yani and is happily married. Yani kendisi mutlu bir evliliği olan ve işiyle de, yani işi, kendi yaptığı işiyle de yani mutlu olan, sessiz sakin bir adamdı kendisi. But fakat Mr. Belford, yani Bay Belford works very hard. Fakat Bay Belford oldukça, yani çok fazla çalışmaktaydı, sıkı çalışmaktaydı. And it's possible that he has amnesia. Ve bundan dolayı yani belki de, and it's possible, yani onun mesela amnezya hastalığına, yani amnezya hastalığına yakalanmış olması da mümkündür diye bir haber var arkadaşlar. Böyle söylüyor. Değerli arkadaşlar, buradan aşağıya iniyorum. Bakıyorum sayfa yok. Küçültüyorum. Diğer sayfaya geçiyorum. Evet. Şu kısma geldim. Evet. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Sometimes people do forget who they are, Mr. Boulder, I said. Demek ki burada, yani bu hikayedeki kişi konuşuyor arkadaşlar. Bay Boulder bazen, yani fakat bazen yani insanlar gerçekten de mesela kim olduklarını unuturlar. Bakın, but sometimes people do forget. Yani burada bir şey de var. Yani altını çizmek durumu da var. But sometimes people do forget who they are, Mr. Boulder, I said. Ben de işte bazen, yani fakat bazen insanlar kim olduğunu unuturlar, Bay Boulder diye söyledim. Demek ki burada şu anda Bay Boulder konuşuyor. Oh, come on. Hadi ama. Bay Boulder answered. Bay Boulder böyle cevap verdi. It's not true. Bu gerçek değil. Biliyorsunuz. These men just want something more exciting in their lives. Yani bu adamlar yani böyle hani kaybolmuş gibi, kim olduğunu bilmeyen, hani Bu adamlar yani want something more exciting in their lives. Yani hayatlarında daha heyecan verici şeyler istiyorlar. Mesela another woman, başka bir kadın belki diye söylüyor arkadaşlar. Yani something different, yani farklı bir şeyler diye söylüyor arkadaşlar. We arrived in New York at about 10 o'clock at night. Yani biz gece saat 10'da o ara New York'a vardık. I took a taxi to a hotel. Yani bir otele geçmek için taksi çağırdım. Yani taksiye bindim. And I wrote the name Edward Pinkhammer in the hotel book. Yani o arada yani demek ki otele geçtikten sonra yani bu oteldeki resepsiyon defterine, bakın oteldeki yani o hani kayıt defterine ben adımı Edward Pinkhammer diye yazdırdım. Aniden I felt wide and happy. Aniden böyle hani kendimi böyle mutlu, özgür hissettim. I was free, özgürdüm. A man without a name can do anything. Yani isimsiz bir insan, isimsiz bir erkek her şeyi yapabilirdi diye söylüyor arkadaşlar. The young man behind the desk at the hotel. Yani bu oteldeki resepsiyon masasının arkasındaki o genç adam looked at me very strangely. Bana böyle yani yabancıymış, yani ilginç bir şekilde böyle azıcık böyle yabancı bir şekilde bana baktı. I had no suitcase. Yani hiç valizim yoktu. I'm here for the druggist meeting, I said. Ben de hani buraya bu eczacıların toplantısı için geldim. Yani ona bu toplantı için buradayım diye söyledim. My suitcase is lost. Yani valizim kaybolmuştu. Kaybolmuş dedim. I took out some money. Hemen biraz para çıkardım and gave it to him ve ona verdim. Yani o resepsiyona verdim. The next day I bought a suitcase and some clothes. Bir sonraki gün kendime mesela bir valiz aldım and biraz elbise, yani birkaç elbise aldım. And I began to live the life of Edward Pinkhammer ve Edward Pinkhammer'ın hayatını yaşamaya başladım. I didn't try to remember who or what I was. Yani kim ne olduğumu düşünmeye hiç çalışmadım. Yani düşünmeye çalışmadım. The next few days in Manhattan were wonderful. Yani geçirdiğim, yani o günden sonra geçirdiğim birkaç gün, Manhattan'da geçirdiğim yani birkaç gün oldukça yani harikaydı. Mesela tiyatrolar, bahçeler, müzik, restoranlar, gece hayatı, güzel kızlar. And during this time, ve bu süre boyunca I learned something very important. Oldukça önemli bir şey öğrendim. If you want to be happy, eğer mutlu olmak istiyorsan you must be free. Özgür olmalısın diye çeviriyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bir sonraki videoya buradan devam edeceğim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bu çalışmaları faydalı görüyorsanız paylaşın. Bu çalışmaların içerisinde yer alan o web sayfasını arkadaşlar paylaşırsanız daha iyi olur. Çünkü paylaşılan bu linki, yani linki açan kişi bu kitabın bütün bölümlerini görür. Ama YouTube'a koyduğumuzda YouTube'da mesela Bazen göremeyebilir yani çünkü farklı farklı yerlerde oluyor videoda, YouTube'da. Ama burada tek sayfada, yani bu tek sayfayı paylaşıldığında tüm videoları görebilir. Ki bu aynı durum diğer kitaplar için de geçerli mesela. Yani sitede bulunan diğer kitaplar için de geçerli. Sitede mesela benim hatalarımı mesela yazabilirsiniz, eleştirilerimi yapabilirsiniz. Orada yorum bölümü de var. Aynı şekilde paylaşım da yapabilirsiniz. Diğer taraftan subscribe yani abone olursanız benim bu öğretmeye çalıştığım mesela materyallerden yani siteye yükler yüklemez haberdar olursunuz. Yani Celal Öney işte şu hikayeyi bitirdi, yükledi şeklinde size mail gelir, uyarı gelir. Siz de mesela bir takip yapabilirsiniz en azından. Değerli arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle kolaylıklar diliyorum herkese.